Evet, az sonra sana yapman gereken iki tane şeyden bahsedeceğim. Bunları beraber yapmak zorundasın. Onu gerçekten ikna etmek istiyorsan. Fakat her zamanki gibi buna geçmeden önce lütfen kanalıma abone ol. Çünkü bu şekilde eski sevgilini en kısa zamanda geri kazanabilirsin. Evet, bana göre eski sevgilini geri kazanman için yapman gereken veya olman gereken iki tane şey var. Bir, tabii ki eski sevgiline belirli ölçüde bir hayranlık duyman. Onu gerçekten istemen gerekiyor. Ama genel anlamda eski sevgilisini geri kazanmak isteyenler tek taraflı bir psikolojiyle yaklaşıyorlar. Sadece ona hayranlık üzerinden yürüyorlar. Ve bu da karşı tarafın istemediği bir şey olduğundan veya bu kadar fazlasını istemediği bir şey olduğundan etkili olmuyor. Peki ikinci şey ne? Eski sevgilini gerçekten ikna etmek istiyorsan. İkinci şey bağımsızlık. Eğer eski sevgiline gerçekten bir mesaj yollamak istiyorsan, onun bilinçaltına gerçekten ikna edici olmak istiyorsan hem bağımsız olmak durumundasın hem de aynı zamanda onu seviyor olman gerekiyor veya ona hayran olman gerekiyor. Hani onu ikna etmek için sen çok güzelsin, çok mükemmelsin, harika bir karakterin var gibi sözcükleri çok kullanıyorlar ya danışanlarımın birçoğu veya işte eski sevgilisini geri kazanmak isteyenler. Bunlar belirli ölçüde tabii ki onu ikna eder ama sadece belirli bir ölçüde. Ölçüyü kaçırdığımız anda eski sevgilin kilometrelerce uzaklaşıyor senden. Dolayısıyla burada bir ölçü gerekiyor. Ölçüyü de nasıl yapıyorsun? Bağımsızlığınla. Bağımsızlık ne demek? Ona bir takım komplimanlar, bir takım güzel sözcükler söyledikten sonra bunun karşılığında bir şey beklememek. Yani genellikle eski sevgilisine güzel sözcükler söyleyen, onu ikna etmek isteyen arkadaşlar, gördüğüm arkadaşların birçoğu bunu sadece o geri gelsin diye ve karşılık bekledikleri için yapıyorlar. Dolayısıyla benim sana tavsiyem, mesela çok sevdiğin bir arkadaşına bir karşılık bekleyerek kompliman yapıyor musun? Hani mesela diyelim ki arkadaşının ismi Mustafa. Durup dururken Mustafa'ya bir şey söyleyebilirsin değil mi? Yani iyi bir arkadaşınsa dersin ki ya şunu çok iyi yapıyorsun, helal olsun sana dersin. Çünkü arkadaşındır, bunun karşılığında o kadar bir şey beklemezsin. İçinden geldiği için söylersin. Peki eski sevgiline karşı niye bu kadar beklenti içindesin? Ve eski sevgilinin bunu hissetmediğini mi düşünüyorsun? Dolayısıyla burada eski sevgiline yapacağın komplimanlar, güzellemeler kesinlikle beklentisiz ve içten olmalı. Ve bağımsız olmalısın. Dediğim gibi bağımsızlıktan kastım ne? Eski sevgilini gerektiğinde bırakabilecek güçte, Ona bir kompliman veya bir güzel söz söyledikten sonra ardı ardına birçok cümleler kurmamak kaydıyla veya kurmamak şartıyla birçok şeyi yapabilirsin, birçok şeyi söyleyebilirsin. Ama birçok arkadaş bunun dengesini kuramıyorlar. Bağımsız olmalısın. Yani bir insanın hayatına tekrar girmesi için ona illa ikna etme yoluyla, onu illa ikna etme yoluyla onun üzerine gitmemelisin. Dolayısıyla burada belirli ölçüde bir bağımsızlık da gerekiyor. Yani sadece hayran olmak, sadece onu çok güzel bulmak, güzel sözcükler kullanmak onu ikna etmeyecektir. Bunun yanında bağımsızlığın da olursa onu ikna edebilirsin. Bu şekilde çok ikna edici olursun. Çünkü caziben bu şekilde artar. Dolayısıyla bunu fazla uzatmak istemiyorum. Yani anlatmak istediğim hem bağımsız hem de onu gerçekten isteyen bir insan olarak dengeyi bulmak zorundasın. Bu dengeyi ben bir türlü bulamıyorum diyorsan ben sana şunu teklif ediyorum. Ben bu konuda 7/24 insanlara yardımcı olan ve gerçekten bu konuda oldukça iyi olduğumu düşündüğüm bir konu bu. Dolayısıyla bu konuyla ilgili bir desteğe ihtiyacın varsa şimdi bu videonun altındaki linke tıklayıp ücretsiz olarak 15 dakika görüşme talebinde bulunabilirsin. Ve bu şekilde seninle ciddi anlamda bir görüşme yaparız. Ve bu 15 dakikayı da herkesle yapamıyorum, onu da söyleyeyim. Sadece gerçekten bu konuyla ilgili ciddi bir çalışma niyeti olanlarla yapıyorum genelde. Dolayısıyla böyle bir niyetin varsa şu anda bana dön. Bu şekilde başlarız diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra bu videoyu beğendiysen beğen butonuna bas. En kısa zamanda görüşmede belki seninle görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak. Güzel bir gün diliyorum.